Aileyi koruyabildiğimiz ölçüde daha adil ve daha müreffeh bir dünya inşallah inşa ederiz. Anadolu'da öyle bir kapı vardır ki ardına kadar insanlığın kardeşliğine açılır. Gelin biz de bugün buradaki dostluk atmosferinin Gazze'ye, Ukrayna'ya ve tüm savaş bölgelerine uzanmasını sağlayalım.
Biz güçlünün haklı olduğu değil, haklının güçlü olduğu bir sistem kurulana kadar dünya beşten büyüktür demeye devam edeceğiz.
Uluslararası hukukun ayaklar altına alınamadığı, evrensel değerlerin herkes için geçerli olduğu adil bir dünya diliyorum. Dünya Filistin'deki, Sudan'daki, Afganistan'daki, Ukrayna'daki ve tüm savaş bölgelerindeki çocuklara insan onuruna yaraşır bir hayat borçludur.